Hatay'ın Suriye sınırında akaryakıt kaçakçılığında kullanılan boru hatlarına müdahale eden askerlere kaçakçılar Doçka uçaksavar silahlı ateş açtı. Genelkurmay Başkanlığı Suriye tarafından açılan ateşe karşılık verilmesi üzerine Doçka'nın monteli olduğu aracın imha edildiğini bildirdi. Genelkurmay Başkanlığı resmi internet sitesinden yapılan açıklamaya göre Türkiye-Suriye hududunda Kara Kuvvetleri 2. Hudut Alay Komutanlığı Hatay Narlıca Hacıpaşa Hudut Karakol Komutanlığı sorumluluk bölgesinde Asi Nehri üzerinde ve yakın civarında akaryakıt kaçakçılığında kullanıldığı değerlendirilen toplam 438 adet 60 litrelik akaryakıt dolu bidon ve 2 adet toplam 200 metre uzunluğunda boru tespit edilmiştir. Akaryakıt kaçakçılığı faaliyetinde kullanılan boru hatlarına müdahale esnasında hudut unsurlarımızın üzerine Suriye tarafındaki ormanlık alandan 4 adet Kalaşnikov piyade tüfeği ve 1 adet Doçka makinalı tüfeği ile hedef gözetmeksizin yaklaşık 250 el ateş açılmıştır. Hudut unsurlarımızın açılan ateşe anında karşılık vermesi üzerine ateşler kesilmiş, olay sonucunda üzerinde bir adet Doçka monteli araç ve himayesinde bulunan 8 adet akaryakıt tankeri kullanılamaz hale gelmiştir. Bulunan bidonlar ve boru hatları Altınözü Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatı ile tutanak tutularak olay yerinde imha edilmiştir. Olay hakkında Altınözü Cumhuriyet Savcılığına, Altınözü İlçe Jandarma Komutanlığı'na ve Adana 6. Mekanize Piyade Tümen Komutanlığı Askeri Savcılığına bilgi verilmiştir. Kaçakçılar daha önce de dün ateş açtıkları askerlerin görev yaptığı Hacıpaşa Hudut Karakolu'na saldırmıştı. Kaçakçılara ağır darbe vurduğu için hedef haline gelen karakola 17 Mayıs'ta kaçakçılar doçka ve makinalı tüfeklerle saldırmış, 1,5 saat süren çatışmada ölen ya da yaralanan olmamıştı.